Çok dua ettiğimiz halde bazı dualarımız kabul olmuyor. Şöyle ki gaybı görmek, zaman ve mekanı durdurmak, bir anda Mekke'ye gitmek, su üstünde yürümek, melekler ve kabir ehliyle görüşmek vesaire gibi şeyler açıklar mısınız? Bu iki şey, bir şey değil, iki şey soruyor. Evvela, dua ediyoruz, kabul olmuyor sözü. Bunu tasih etmek lazım. Dua şunu bilmeli, katiyen kıldığımız namazlar gibi bir ubudiyettir, bir kulluktur. Fiili davranışlarımıza munzam olarak lisanımızla Allah'ı anmamız, iştirak ettirebilirsek kalbimizle buna dem tutmamız, Allah'a karşı bu kabil yaptığımız bir kulluğun ifadesidir. İnsan Allah'a karşı yaptığı kulluğun neticesinde behemhal bir şey beklememelidir. Yoksa safiyane, halisane olmaz kulluğu. İçine başka garazlar, ivazlar girmiş olur. Mevla-i Müteala safi, dupduru, ivazsız, garazsız kulluk yapmak karşılığında bir şey beklememeye bağlıdır. Ama o keremiyle, lütfuyla verecek, memnun ve hoşnut edecektir. Onun için hemen duanın akabinde bir şey istemeniz sizin safi kulluğunuzu bulandırır. Sonra matlubunuza da nail olamazsınız. Tahmin ederim ki böyle duasının neticesini hemen çarçabuk elde etmek isteyen kimseler ısrarla dua ediyorlar, kabul olmuyor. Çünkü duanın neticesi için dua ediyor, Allah da kabul etmiyor. O türlü dua safi değildir, halis değildir. Makamı âlâ-i üluhiyete, daire-i üluhiyete yükselemez. Kolu kanadı kırıktır çünkü safveti yoktur. Saniyen insan dua eder ama Allah Celle Celaluhu Erhamur Rahimindir. Duasını onun istediği ölçüler içinde ve istediği şeyler olarak isaf etmez de, onun için daha faydalı olacak şekilde isaf buyurur. Mesela o ister ki duada ekini iyi olsun onun. Ama Cenab-ı Vacib-ül ve Tekaddes Hazretleri az veya orta derece olmada onun hakkında hayırlar murad eder, az yapar veya orta derecede yapar. Biraz evvelki bir soruda geçtiği gibi dua eder, Allah'ım ne olur bana bir erkek evlat ver. Erkek evlat ondaki daire-i esbab içinde bir kusura binaen tecessüm edecek bir musibet, bir bela olacak. Cenab-ı Hak hakkında iyi görmez, vermez onu erkek evladı. Öyle kalması daha hayırlıdır. Bir de şu yönüyle, kırık kalbiyle isyan etmeden Allah'a daima dua ederse hep uhrevi makam kazanır, mertebe kazanır. Binaenaleyh insan ilha etmemeli. İlle de şunu istiyorum dememeli. Belki o dua eder, Cenab-ı Hak onun hakkında hayırlı olanı verir.
Cenab-ı Hak verir, duasına icabet buyurur. Fakat aynı matlubu vermez. Üdûni estecib lekum diyor. Siz dua edin, ben icabet ederim. Yani sizi dinlerim. Duanıza bakarım, onu değerlendiririm demek. Sen dünyanın için dua edersin. Vaka seni sergerdan ve perişan etmez. Ama verdiği şeyler ahiret hesabına olur. Çok defa hastalanırız. Çeşit çeşit mesaip ve devahiye maruz kalırız. Bu arada elimizi açar, yalvarır ve yakarırız. Görürüz ki hastalığımız zail olmuyor. Ama encamını düşünsek, bu hastalık esasen rüzgar ağacın yapraklarını döktüğü gibi bizim günahlarımızı döküyorsa, bu günahların dökülüşüne biz de her gün dergâh-ı nezd-i ahadiyete teveccüh edip kemerbeste ubudiyetle dua etmemiz inzimam ediyorsa, o denli fazilet, o denli bereket ve hayra mazhar oluyor ki bizim dualarımız, bu her türlü tasavvur ve tahminin üstünde bir şeydir. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın hükmüne insan razı olmalı, ilhah etmemeli, ille de şunu isterim dememeli, belki Cenab-ı Hak'tan hayırlı bir şey istemeli. Diğer bir husus da bu mevzuda, dua esasen bir vakti vardır. O vakti geleceği ana kadar kabulün eseri görünmez. Ama duada insan ısrar etmeli. Allah'ın kapısından nazarını başka tarafa çevirmemeli. Cenab-ı Hak bir yönüyle sadakatinin ölçüsü olarak seni duaya sevk eder, kapısına celbeder. Sen ilhah eder, ısrar eder, kapısında durursun. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım dersin. Hasan Basri veya Ahmedül Bedevi'nin bir münacatında müşahede ettiğim bir şey, dualarında da çok söylediğim bir husustur. Ben burada bir an kapından ayrılmamada devam edeceğim, dur olmayacağım. Cehenneme de koysan, oradakilere senin kapında olduğumu anlatacağım. Bu hakkın kapısında devam ve sebatı ifade eden bir husustur. Diğer bir husus da bu mevzuda, dua esasen bir vakti vardır. O vakti geleceği ana kadar kabulün eseri görünmez. Ama duada insan ısrar etmeli. Allah'ın kapısından nazarını başka tarafa çevirmemeli. Cenab-ı Hak bir yönüyle sadakatinin ölçüsü olarak seni duaya sevk eder, kapısına celbeder. Sen ilhah eder, ısrar eder, kapısında durursun. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım dersin. Hasan Basri veya Ahmedül Bedevi'nin bir münacatında müşahede ettiğim bir şey, dualarında da çok söylediğim bir husustur. Ben burada bir an kapından ayrılmamada devam edeceğim, dur olmayacağım. Cehenneme de koysan, oradakilere senin kapında olduğumu anlatacağım.
Bu hakkın kapısında devam ve sebatı ifade eden bir husustur. Cenab-ı Hak hemen çarçabuk duada istenilen şey isaf etmez. Sadık bir kul sabırla, ikdamla hakkın kapısında devamını gösterecek. Devamlı hak kapısında olacaksın. Bir hadise veya bir mevze münasebetiyle, bir konuşma münasebetiyle arz etmiştim. Bir hak dostu beni bir kedi irşad etti der. Tasavvufçular her şeyden mana çıkarırlar. Timur Leng'in bir hadisesi de tasavvuf kitaplarında vardır. Bir koyun hırsızlığında bulunmuş. Timur Leng'in başlangıcı koyun hırsızıdır. Anadolu'yu çalması Osmanlı'dan ikinci iştir. Sonra çoban bir oku koymuş, yerleştirmiş, sadağından aldığı bir oku atınca ayağına saplanmış. Ondan topal olmuş. Üsturelerde böyle anlatıyor. Sonra bedbin, ümitsiz, kalbi kırık gelmiş bir harabeye oturmuş. Bekliyor da benden hiçbir şey olmaz diyor. Bakmış ki bir karınca büyükçe bir saman çöpünü sırtlanmış. Tırmanıyor, duvara çıkarırken düşürüyor çöpü, iniyor aşağıya bir daha alıyor. Çıkarıyor bir yere kadar yine düşürüyor, iniyor bir daha alıyor. Ben bu karıncadan daha aciz değilim. Allah'ın tevfikiyle olacak bu iş diyor. Derler. Tasavvufçu çıkarıyor bu manayı ondan. Daha niceleri neler çıkarıyor. Birisi kediyle, birisi başka bir mahlukla, birisi karıncayla, hatta bir tanesi de humfesa böceğiyle. O da tırmanıp tırmanıp düşmesinden ders alıyor, ders aldım diyor, rüşte erdim diyor. Bunun gibi kul, mühim olan hakkın kapısında sebatı, azmi ve ikdamıdır. İşte dua bunu temin eder. Vakti mev'udu geleceği ana kadar fütur getirmeden hakkın kapısında sadakatta bulunma. Başını o eşiğe koyup ayrılmama. Tıpkı Yunus gibi. Yunus aleyhisselam da öyle yapmış, ayrılınca başına gaile açılmış. Ayrılıp gitmemesi gerekiyormuş Ninova'dan. Onun için balık tarafından yutulmuş.